Merhaba Kova burçları. Bugün sizlerle Kova burcu niyetine iki bin yirmi iki Şubat ayına fal bakımı yapacağız inşallah diyelim. Tabii ki her şey Allah'tandır diyerek sizden niyetlerimizi, e, niyetlerinizi isteyeceğim. Güzelce enerjilerinizi, niyetlerinizi fincanıma ve tabağıma yüklüyorsunuz. Bu sefer tabak falı bakıyoruz sizler için. Ee, o güzel niyetleriniz inşallah gerçek olur. Bu arada kanalıma, Fal Haneme hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz, güzel enerjiler getirdiniz diyorum. Umarım bu güzel enerjilerin yansımasını sizlere güzel bir şekilde yansıtabilirim. Evet, şimdi niyetimizi ettiysek eğer kahve falını açmaya başlayacağım. Ee, inşallah niyetleriniz gerçek olsun. Neyse haliniz çıksın falınız diyerek şöyle e, akıtıyorum. Evet arkadaşlar, büyük sıkıntıların damla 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 akacağını görmekteyim. İçinizde problem yarattığınız ne varsa hepsi inşallah damla damla akacak. Şöyle fincanımı gösteriyorum. Bakın net şeyler çıkmış görüyorsanız. Hemen sizlere böyle anlatacağım, anlatacağım. Bakalım şu an bile ekrandan baktığımda güzel şeyler görüyorum. Ee, inşallah da tüm yaşamınız bu şekilde güzel olur diyorum sizlere. Şu, öncelikle şurayı bir yorumlamak istiyorum. Bakın arkadaşlar, bir kişi sizi resmen böyle hani kucağına almış da seviyormuş gibi bir hali var. Bakın görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar, ee, öyle ki ilişkiniz varsa ilişkinizi gayet sevilen bir yapınızı, aşk e, yoğun bir e, yaşanacağını, aşkı yoğun tadacağınızı gösteriyor. Eğer ilişkiniz yoksa yeni bir kişiyle tanışma, e, bu süreçte yeni bir kişiyle böyle koyun koyuna böyle birbirinizi e, dehşet seveceğinizi, yani aşkın alev alev olacağı bir sürece geçeceğinizi, eğer evliyseniz eşinizin size e, daha fazla yaklaşımını ve sizden daha fazla etkileneceğini gösteriyor falımda. E, bu süreci gayet aşk olarak açtık, aşk olarak devam edeceğiz sanırım. E, harika bir şekilde çıkmışsınız. Fakat bir kişinin bir kıskançlığı var arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. İlişkilerinizi çok fazla alelacık hani e, insanlara gösterircesine yaşamayın. Çünkü insanlar biliyorsunuz nazar değdirmeyi severler. Çünkü sizi gözetleyen bazı insanların var olduklarını görüyorum. İlişkinizde böyle bakıyorlar sürekli, ne yaşıyorsunuz, ne ediyorsunuz, size eşiniz neler alıyor, ne hediyeler veriyor. Bunları böyle kontrol etmeyi sanki seviyorlar. Başka işleri güçleri yok. Siz olmuşsunuz resmen. İşleri güçleri siz olmuşsunuz. Bakın ellerinde telefon var bu kişilerin. Sürekli ellerini böyle uzatmışlar. Telefona bakarmış gibi Ellerinde e, simgeler var. E, yani bunlar sanırım sosyal medyada çok fazla sizi e, takip eden kişiler, hayatınızı çok merak ediyorlar. Bakın kaç kişi olduklarınızı da size söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz kişi, toplamda sekiz kişinin sizi e, izlediğini söyleyebilirim. Bakın dedikodu bulutunu görüyor musunuz? Şöyle dedikodu bulutu bu. Bakın bir kişi arkanızdan ciddi anlamda çok fazla dedikodu yaptığını size söyleyebilirim. E, ve bu kişi olmadık şeyleri uyduran bir yapıda olduğunu düşünüyorum. Hani siz onu yapmıyorsunuz ama o herkese farklı bir biçimde anlattığını görüyorum. Ee, yani bir nebze sizin hayatınızı etkilemek istiyor. Başkaları tarafından çok fazla saygı görmenizi, sevgi görmenizi istemiyor ki böyle sizi resmen dedikodu bulutuna e, yığmış, millete olup olmadık şeyler anlattığını görüyorum. Herkesin ayağına takılır. Ee, ki yani şöyle bilmeleri lazım ki belki anlattıkları insanlar sizi seven insanlar. O yüzden böyle saçma sapan dedikodu yapan insanlara biraz da olsa e, yer vermemeniz gerekiyor. İstediğini anlatsın, insanlar sizi biliyor. Bilen biliyor yani. O yüzden çok da problem etmeyin. E, bırakın kendi haline yaşasın, ne yaşayıcı, ne yaşayacağı varsa. Evet arkadaşlar, uzun yoldan e, beklenilen haberlerin var olduğunu görüyorum. Çünkü yol başında sürekli adım adım birer haberler var ve size geleceğini gösteriyor. Yani e, iş hayatınız hakkında uzak yollardan bir işin geleceğini ve bu işle alakalı birer haberlerin var olacağını gösteriyor falımda. İş hayatınızda ya da eğer bir işsiz kova burçlarıysanız e, öyle ki e, size uzak yollardan bir iş teklifi gelebilir arkadaşlar. O yüzden e, kulaklarınızı iyi açın diyebilirim. Şubat ayı ve sonrası zamanlar için, Şubat ayı ve bir sonraki ay için sizin, size konuşuyorum e, bu durumu. E, diğerlerine Şubat ayı içerisinde bakacağız. Bakalım neler çıkmış. E, yorumluyoruz. Arkadaşlar böbrek gibi bir simge çıkmış. Böbrek rahatsızlığınız olabilir mi acaba? Yani bakın burada bir genel fal bakıyoruz. Tabii ki e, tamamıyla e, uyan insanlar da olabilir fallara ya da aralarında birkaç uyan şeyler de olabilir. Çünkü bu geneldir. Genel fal. Özel fallar bambaşkadır ve e, enerjiler değiştikçe her şey de değişebilir. Bunu da size söyleyeyim. Ee, şimdi şurada böbrek simgesi gördüm arkadaşlar. Bakın siz de göreceksiniz. Bakın böbreği görüyor musunuz? Bir böbrek simgesi var arkadaşlar. Böbrek rahatsızlığınız belki olabilir. Ee, ya da idrar yolu, yolu enfeksiyonu falan gibi biliyorsunuz. Bunlar da birer bir hastalıktır. Ee, ama böbrekle alakalı bir rahatsızlığın var olacağını gösteriyor burada. Hala hazırda hala e, eğer varsa böyle bir böbrek rahatsızlığınız, Bir doktora görünmenizi isterim. Çünkü ben bu durumda bir ameliyat geçirdim arkadaşlar. Ben de yaklaşık bir buçuk böbrekli gibi bir şeyim. O yüzden hani bu durumlarda genelde sırt ağrısıyla başlar. Ee, tabii ki Allah böyle hastalıklar falan göstermesin. Eğer varsa bu böyle şeyler bir gitmekte fayda var diyebilirim. Belki de kum döküyor olabilirsiniz. Yani böyle şeyler de olabilir. Son zamanlarda yediğimiz sebzeler işte insanı etkiliyor. Şöyle arkadaşlar, böyle e, eski bir ilişkinizde bir kişinin evlendiğini görüyorum. Eski ilişkinizde kişi sizden ayrıldıktan sonra evlendiğini görüyorum burada. Siz de baka kalmış, şaşırmışsınız aslında. Yani böyle demişsiniz, bir başka kadından almışsınız haberi evlendiğini. Şaşırmışsınız, demişsiniz ki ya hani benden ayrılır ayrılmaz nasıl hemen birini buldu da evlendi demişsiniz. Baka kalmışsınız resmen. Bakın hemen şurada arkadaşlar. Bir kişi evlenmiş. Bakın siz de burada baka kalmışsınız. Ve bir başka kadın bakın size haberi getirmiş evlendiğini. Demiş ki bu kişi evlendi falan demiş size. Ondan sonra siz de baka kalmışsınız. İşte bu ilişkide eski ilişkiler artık unutulması gerekir. Siz de önünüze bakın arkadaşlar. Çünkü e, artık hani böyle bir evlenme e, isteğiniz olsun. İşte ne bileyim e, hayatınızı yaşayın. Evlenmek istemiyorsanız da hayatınızı yaşayın. Yani e, illa bir kişiye tutulmak zorunda değilsiniz. Kova burçları güzel, alımlı burçlardır. E, elbette ki yeni bir ilişki bulacaktır ki zaten ben size bakın e, falımı açtım, dedim ki aşk çıktı resmen falınızda. O yüzden e, çok fazla şey yapmayın, kafaya takmayın böyle durumları. E, kendinize edersiniz. Bakın başkaları hayatını yaşarken siz kendinize etmeyin arkadaşlar. Evet, şöyle bir küskünlük yaşamışsınız arkadaşlar. Birilerine küstüğünüzü görüyorum. Sanki böyle hani e, şey olur ya arkadaşlar, böyle e, dostunla bir başka arkadaşını tanıştırırsın. Ondan sonra en iyi arkadaş onlar olurlar. Siz böyle dışarıda kalırsınız gibi bir hal olur falan. E, aynen o şekilde gibi bir durum olmuş. Sanki küsmüşsünüz. Dostunuz başkasıyla arkadaş olmuş da siz de kapıdan dışarıda kalmış gibi, böyle eskisi gibi sizinle bir şeyler paylaşmıyormuş gibi bir hale bürünmüş sanırım. Ondan dolayı böyle bir problem yaşamışsınız gibi görüyorum. Hafif böyle kırılmışsınız, küsmüşsünüz ama onlar pek bir anlamamış gibi duruyor. Bence içinizi bir açın arkadaşlar. Deyin ki hani ya hani ben evet e, yani sizi seviyorum ama işte arada bazı hani bu problemleri de lütfen çözelim dermiş gibi bir dostunuzla konuşabilirsiniz tabii ki de. Yani konuşarak ilişkileri halletmek daha mantıklı. Yani küstüğünüz zaman inanın sadece siz küsmüş, küsmüş oluyorsunuz. Bu arada arkadaşlar Bir başkasına yardım edeceğinizi görüyorum. İsminin içerisinde veya soy isminde Fransa'nın F'si, yani F harfinde bir kişiye yardım edeceksiniz. Belli ki bayağı bir zor durumda, özellikle duygusal anlamda çok zor bir durumda olan bir kişiye yardım edeceksiniz ve daha sonra bu kişi de sizin elinizden tutacağını gösteriyor. Yani ömür boyu sizi bırakmayacak da hep sürekli sizinle beraber dostane olacağını gösteriyor falımda. E, bakın ismin içerisinde F harfinin olduğunu görebilirsiniz. Bakın F harfi resmen uçurum kenarında bir insanın varlığı olduğunu ve sizin de ona yardım edeceğinizi gösteriyor burada. El uzatacağınızı göstermekte resmen, taş üstüne taş koymuş, yani derdinin üstüne dert eklemiş bu kişi. Ee, sürekli dertlenmiş, dert koymuş içine. Bu arada arkadaşlar şöyle falınıza bakıyorum. Dipte e, ne kadar iyi bir insan olduğunuzu, yüreğinizin temiz çıktığını görüyorum. Hep böyle e, şeysiniz, hani e, herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Diyorsunuz ki işte e, ben bu insanla tanıştım, ne kadar iyi bir insan, ne kadar güzel bir insan. Ama bir bakıyorum, bakın her iyiliğin içinde bir kötülük, her kötülüğün içinde bir iyilik gibi düşünebilirsiniz. Ee, sizi etkileyen insanların var olduğunu görüyorum. Bu etkiden biraz hani hızlı etki alıyorsunuz. Bundan dolayı da işte çok çabuk bileylenebiliyorsunuz. E, kişilere karşı ya da tamamıyla iyi düşünebiliyorsunuz ama e, işte düşündüğünüz insanlar bir anda farklı çıkabiliyor ve siz bazen de körü körüne e, hani istemediğiniz bir insan olsa bile o kişiye karşı e, iyi şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Yanınızda var olsun istiyor olabilirsiniz ve duygusal boşluğunuzun çok fazla olduğunu görmekteyim. Kova burçları, şu dönemde Ocak dönemi içerisinde duygusal boşluğunuz biraz fazla olarak görüyorum. Ee, o yüzden biraz daha kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Hayat devam ediyor, güzel, iyi bir yaşam var. O yüzden bu yaşamın tadını çıkarmaya bakın. Renkliliklerinin tadını çıkarmaya bakın. Size e, böyle e, öneriler söyleyebilirim. Tabii ki bunlar öneri değil. Siz de e, kendiniz yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle ki uzak yollarda bir kişi e, sizi düşünüyor ama hani bu nasıl bir düşünce diye sorarsanız eğer, hani sizi sevmiyor da size sanki böyle e, o da duygusal boşlukta, siz de duygusal boşluktaymış gibi böyle e, sizi yanına çekmeye çalışıyor gibi bir hali var. E, kişi siyah bir karakterde çıkmış. Yani çok da iyi bir insan olabileceğini düşünmüyorum. Yani belli ki kendi hayatı iyi gitmiyor da böyle e, Sizi hani bir nebze de olsa yanında istiyormuş gibi bir hali var sanki. Bakın uzak yollarda sizi yanına çekmeyen bakın simsiyah bir karakter var. Yani biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Yaşadığınız ilişkilerde biraz daha hani e, dikkat edin derim size. Dediğim gibi hani yeni insanlar var. İnanın ki bakın güzel aşk yaşayacağınız bir dönem var. Tabii ki siz bilirsiniz yani. Önemli olan sizin düşünceleriniz, sizin hisleriniz. Onun dışında tabii ki e, size kalmış bir durum. Ben sadece öngörülerimi sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Şimdi tabak falıma bakacağım. Şöyle bir e, tabağımı süzüyorum. Tabii ki asıl tabak falımıza bakacaktık ama ben tabii ki fincanıma da bakmak istedim. Bu arada arkadaşlar e, emeklerimin bir karşılığı olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenebilir ve videolarıma yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızın hiçbirini tabii ki de e, yanıtsız bırakmıyorum ve sizleri ayrıca çok seviyorum. Bunu da belirtmek isterim. Arkadaşlar şöyle tabağıma bakın ee, ve ben size açıklamaya başlayacağım. Tabağımdaki neler çıkmış? Uzun bir kurt çıkmış arkadaşlar. Uyanık bir kişiden bahsediyor. İşinizde dikkatli oluyorsunuz. Çünkü İşinizde kurt gibi uyanık insanlar elinizdeki işi almaya çalışabilir. Bundan dolayı biraz dikkatli olmanız gerekmekte fayda var. Ee, çünkü bakın bir erkeğin kurt vazifesinde olduğunu ve uyanık olduğunu, işiniz hakkında bilgiler edinmek istediğini görmekteyim. Dikkatli oluyorsunuz. Özellikle bir erkeğin var olduğunu görüyorum. Yani isim veremeyeceğim çünkü bir harf çıkmamış bende. Ama iki vakte kadar kendini belli edeceğini gösteriyor. İki vakit nedir arkadaşlar? Yani iki saattir, iki haftadır, iki aydır, iki yıldır ya da e, hani herhangi bir ayın ikisidir. İkisi, on ikisi, yirmi ikisi ya da Şubat ayını da gösteriyor olabilir. Bakın bana iki rakamını verdi çünkü. O yüzden biraz daha dikkatli olun. Bakın bir sezin, e, etrafınıza bakın, bir kişi, hani böyle bir kişi var mı? E, biraz daha böyle bir dikkat edin. Ön sezileriniz eminim ki kuvvetlidir. E, bir şöyle bir bakın derim sizlere. Evet, şu an bir yalnızlaşma var. Dediğim gibi duygusal boşluktasınız arkadaşlar. Biraz sırtınızı döndüğünüzü görüyorum hayata karşı. Biraz bıkkınlığınız var. Her şeyden sıkılmış ve yorulmuş olarak görüyorum sizleri. O yüzden bu yorgunluğunuzu atmak için bir arkadaş ortamına gireceğinizi, arkadaşlarınızla bir toplantı gibi bir şey yapacağınızı ya da eğlenmek için bir toplanacağınızı, toplantı yapacağınızı görmekteyim. E, çünkü hayatın yorgunluğunu biraz da olsa at, atmayı istiyorsunuz. Bakın kocaman siz çıkmışsınız ve ufacık bir bebek var arkadaşlar. Şansı yakalayacağınızı görüyorum. Çünkü şans demektir bir bebek, ufak bir bebek.
Ve e, bebek size yaklaştığını görüyorum. Bazı konular içerisinde şanslı, özellikle ilişki konusunda şanslı olacağınızı görüyorum. Çünkü hemen yanında bir erkek figürü çıkmış. Ee, ve bu erkek biraz zayıf bir erkek olduğunu görüyorum. Hani zayıf dediğim çok çok aman aman çöp gibi bir insan değil. Yani e, zayıf bir erkek çıkmış sadece, göbekli değil yani. Böyle bir erkekle e, ilişki yaşayacağınız ve bu ilişkide şanslı karakter olacağınızı gösteriyor size. Fincanımda da sizlere aktarmıştım zaten. E, kova kadınlara dikkat edin. Dediğim gibi zayıf bir erkekle bir ilişki yaşayacaksınız. Ve bu ilişkide şans, şansı yakalayacaksınız. Bakın dudağını büzmüş bir insan figürü çıkmış arkadaşlar. Bakın şurada, bakın kafası, burası dudakları, burası gözü. Gör, gördüyseniz eğer size hemen söyleyeyim. Şöyle de yaklaştırayım. Evet, şöyle dudağını büzmüş. Bu dudağını büzmek ne demek? Yani e, her şeye bir lafı var. Her şeye burun kıvırıyor. Böyle bir insanın var olduğunu hayatınızda böyle sürekli olumsuz şeyleri kafanıza böyle sürekli söyleyen, söyleyen, söyleyen birisi var. Olumsuzluk yapıyor ki sizin moralinizi de düşürüyor. Sizin hayatınızdaki böyle mottonuzu da düşürüyor. O yüzden e, böyle olumsuz düşünen insanları hayatınızdan bir kere bir çıkartın. Neden? Çünkü sizin hayatınızı da etkiliyor. E, siz de insansınız, sonuç olarak güzel şeyler yaşamak istiyorsunuz. Hayatınızda neden böyle olumsuz yorum yapan kişileri barındırasınız ki yani? Şöyle bir düşünün. O yüzden bakın büyük bir şekilde çıkmış. Demek ki bu kişi sizin hayatınıza hem yön vermek istiyor. Yani kendi isteği gibi sizi kendi gibi yapmaya çalışıyor açıkçası. Size onu söyleyebilirim. Ve sürekli her ortamda arkadaşlar bu kişi böyle kendini öne sürmeyi çok seviyor. Yani nasıl desem, bir ortamda konuşuyorsunuzdur. Ee, mesela siz diyorsunuz ki ben iyi yemek yaparım, ben şunu iyi yaparım. O da diyor ki ya ben de iyi yemek yaparım. Özellikle şunları bir güzel yaparım ki anlatamam, yeseniz bayılırsınız falan böyle. Kendini inanılmaz derecede siz e, ortamda böyle övmeye, övgüler göstermeye falan bayılıyor yani bu kişi. İnanılmaz derecede e, böyle bir kişi falınızda kocaman çıkmış. Demek ki bu kişi hayatınızın tam ortasında olan bir kişi olduğunu size söyleyebilirim. Bakın bir yolunuz var. Beyazlı güzel bir yol, kocaman bir yol sizi bekliyor. Bu yüzden kendinizi olumsuz düşünmeyin. Bakın iki tane melek kanadının olduğunu göreceksiniz. Bakın hem bu yana süzülmüş hem bu yana süzülmüş melek kanadı. Yani sizi koruyan bazı şeylerin var olduğunu size söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, demek ki kova burçları Şubat döneminde gayet şanslı e, olacak olaylar karşısında da meleklerin sizleri koruyacağını, Hızır size yardımcı olacağını gösteriyor inşallah.
Ee, güzel bir şekilde geçecek Kova burçları için Şubat ayı gayet güzel geçiyor. Sakın e, problemler yok. Harika bir e, süreç sizi bekliyor diyebilirim. Şanslısınız. Şansınız yaver gidiyor. Eğer ki arkadaşlar bir sınavınız varsa, sınav kağıdı görüyorum. Eğer bir sınavınız varsa e, sınavınız gayet güzel geçeceğini gösteriyor. E, hiçbir problem yapmayın ama çalışmayı da sakın e, unutmayın. Bazen üniversiteli arkadaşlarım ya da e, farklı arkadaşlar, öğrenciler özellikle bana yazıyor. Abla sınavı geçecek miyim yoksa e, işte üniversiteye girebilecek miyim falan filan böyle yorumlar yapıyor. Bu kişilere fal bakmıyorum. Özel fal bakmıyorum kesinlikle. Neden? Çünkü ben e, size başaracaksınız desem bu derslerinizi boşlarsınız. Eğer ben size başaramayacaksınız desem bu sefer modunuz düşecek. O yüzden e, böyle bir duruma fal bakmıyorum. E, ama özel falda istiyorsanız tabii ki özel fallarıma da e, bakıyorum arkadaşlar. E, özel falları için Instagram adresimi zaten buralarda e, videoda göreceksinizdir altlarda. E, ya şu köşede olur ya bu köşede olur. E, muhakkak ki görebilirsiniz. Ve ben kahve falımı bitirdim arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum. Hanenize e, mutluluklar, sevgiler, bereketler e, ve sağlık hiçbir zaman eksik olmasın diyorum. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor. Mutluluk da olmuyor. Başka bir şey de olmuyor. O yüzden kendinize dikkat edin diyorum. Tekrardan yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum kovalara.